Can! Can durur musun lütfen? Ya nereye gidiyorsun? Konuşmamız gerekmiyor mu sence de?
Konuşacak bir şey yok Elif.
Nasıl konuşacak bir şey yok ya? Ben senin sevgilin değil miyim?
Bırak sevgiliyi. Arkadaşım olduğuna bile emin değilim artık. Üstüme gelme benim.
Anladım ben seni ya. Hevesmiş senin için. Elde edince bitti tabii değil mi?
Böyle olsun istemezdim.
Elbet bana döneceksin Can. Döneceksin.